Merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü dersimiz bağlaçlar. Peki bağlaçlar nedir? Eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını anlamca ilgili cümleleri birbirine bağlayan sözcüklere bağlaç denir. İlk öğreneceğimiz şey ne, ne bağlaçları. İlk öğreneceğimiz şey Ali televizyon izlemiyor. Ali müzik dinlemiyor. Ali doesn't watch television. Ali doesn't listen to music. So we have two sentences here. Both sentences is negative form. He's not watching, izlemiyor. He's not listening, dinlemiyor. We're going to combine them in one sentence, but in a negative way, using the words ne, ne. Let's see how. Ali ne televizyon izliyor, ne müzik dinliyor. So we're gonna remove the, the mi, which is giving the negative form, and we're gonna add the ne instead of, uh, of adding the mi to the verb. Again, let's look at the first sentence. Ali televizyon izlemiyor. Ali müzik dinlemiyor. Ali ne televizyon izliyor, ne müzik dinliyor. Here's another example. Acıyı sevmiyorum, ekşiyi sevmiyorum. I don't like the spices. I don't like the sour food. Combine them together. Add the words ne, ne to make it as a negative form. Remove the mi from the verb because we already added the ne, ne, which is negative. This is how it becomes. Acıyı ne seviyorum, ne ekşiyi seviyorum. Yağmur yağmıyor, kar yağmıyor. It's not raining, it's not snowing. Combine them together, followed by the words ne, ne. Remove the negative form, which is mi, and make it like a positive. The ne, ne will make it as a negative. Yağmur ne yağıyor, ne kar yağıyor. Bebek süt içmiyor, mama yemiyor. The baby is not drinking milk. He is not eating his food.
Again, remove the mi negative from the verb and put, replace it with the ne ne. Bebek ne süt içiyor, ne mama yiyor. We're just removing the mi from the verbs. Yaşlı kadın doktora gitmiyor. İlaç kullanmıyor. The old lady doesn't go to the doctor. She's not using her medicine. Again, just remove the mi, which indicates the negative form in the verbs, and add, replace it with the words ne, ne. Yaşlı kadın ne doktora gidiyor, ne de ilaç kullanıyor. Ders çalışmıyor, ödevini yapmıyor. He's not studying, he's not doing his homework. Remove the m, which indicates the negative form from the verb, replace it with the words ne, ne. Ne ders çalışıyor, ne de ödevini yapıyor. Karşılaştıralım, bakalım ortaya ne çıkacak. Birlikte bakalım. Un, su, şeker. Peki bunları birleştirirsek ne elde edebiliriz? Helva yapabiliriz. Peki çaydanlık varsa suyu eklersek ve çay otlarını eklersek ne elde edebiliriz? Çay yapabiliriz. Peki boyamız varsa, tuvalımız varsa, boya fırçalarımız varsa ne elde edebiliriz? Tablo yapabiliriz, resim yapabiliriz. Eğer tenceremiz varsa ve tavuğumuz elimizdeyse ne yapabiliriz? Tavuk çorbası yapabiliriz. Peki cezvemiz varsa ve fincanımız varsa ne yapabiliriz? Türk kahvesi yapabiliriz. Bu bölümde arkadaşlar evet ve hayır cümlelerini nasıl kurabiliriz? Eğer bir soru şeklinde bir cümle dinlersek. Bu ağaca tırmanabilir misin? Can you climb this tree? If you want to say yes, I can climb this tree, we have to say evet, bu ağaca tırmanabilirim. If you can say no, I can't climb this tree. Hayır, bu ağaca tırmanamam.
Another example. Bu arabayı kullanabilir misin? Can you drive this car? If I'm, if I'm going to say yes, I can drive this car, I would say evet, bu arabayı kullanabilirim. If I'm going to say no, I can't drive this car. Hayır, bu arabayı kullanamam. Another example. Bu soruyu çözebilir misin? Can you solve this equation? If I'm going to say yes, I can solve this equation, I would say evet, bu sorunu çözebilirim. If I'm going to say no, I can't solve this equation. Hayır, bu sorunu çözemem. Sen saz çalabilir misin? Can you uh, can you play on this uh, on the saz instrument? If I'm going to say yes, I can, I can play, I would say evet, bu sazı çalabilirim. If I'm going to say no, I can't play on this instrument. Hayır, bu sazı çalamam. Bu valizi taşıyabilir misin? Can you carry this luggage? If I'm going to say yes, I can carry this luggage, I would say evet, bu valizi taşıyabilirim. If I'm going to say no, I can't carry this luggage, I would say hayır, bu valizi taşıyamam. Çorba pişirebilir misin? Can you cook some soup? If I'm going to say yes, I can cook some soup, I would say evet, bu çorbayı pişirebilirim. If I'm going to say no, I can't, I can't cook some, some soup, I would say hayır, bu çorbayı pişiremem. That's it for today. Thank you for watching. See you next time.